Ben üç yüz altı serverından Ex SeMBoL. Bugün kendi çarımı tanıtacağım sizlere. Uzun süredir istiyordunuz. Şu anda da sunucu savaşındayız. Bizde sunucu savaşlarında genelde anlaşma olduğu için savaş olmuyor. Bazı serverlar arasından savaşlar var bu arada. Ee, öncelikle şöyle başlayalım. Bineklerden başlayalım ve hayvandan başlayalım. Hayvan takılarım bu şekilde. Şöyle göstereyim size. Takılar bu şekilde şu anda. Şundan iki tane daha ya da bir tane daha bulursak iki yıldıza çıkartacağız inşallah. Ee, hayvanlarda sadece etkinliklerden gelen hayvanlar var bende. Onun dışında e, farklı hayvan yok. Korkusuz kurt, aslan bebek, herkeste olan şeyler yani. altı yüz elli sekiz gönderimi yaptığım için sunucu to-, ürün toplamada oradan gelen hayvanlar var sadece şu anlık. Diğer etkinliklerde pek şanslı olmadığım için bastığım halde olmuyor. Binek ekipmanlarına bakalım. Binek ekipmanları da şu anda bu şekilde. Eğer, e, şundan bir tane daha bulabilirsem iki yıldızlı sentez yapacağım yine buradan bir tanesini çıkartıp. E, bineklere gelelim. Bineklerde balık delisi kedi var. Bu, bunun pra-, şeyi var. E, evrim hali var bir de. Evrim halini yapmadım daha. Tabi taşım olunca yaparım inşallah. Gölge geyiği var. Etkinlikten düşmüştü. Kanlı akrep var. Ee, Cafer abi hediye etmişti sağ olsun. Canavarların kralı var. Sihirli şövalye var. Ee, buzdan fil var. Şu an bindiğim binek. Ekstradan bir de orkide canavarı var. Bu arada arkadaşlar sizlere şöyle bir şey anlatayım. Ee, bunların seviyesi hakkında. Bunları dokuza çektikten sonra herhangi bir daha fazla güç verme ya da ne bileyim ona benzer bir şey yok. Yani ekstradan, e, binek haplarınızı kullanmanıza gerek yok. Bunu söyleyeyim. Ve ekstradan bunu dokuz dereceye çekmeye bakın. Yani şuradaki buff'ı alın. Bunların hakkında bilginiz yoksa en azından bilgilendirme yapayım. Ben şu an sadece bunu yükseltmeye çalışıyorum. Çok düşük kaldı çünkü benimki. Binek hayvan o şekilde bu arada. Cin dökümüne gelelim. Cin dökümü vuruş çift etki bir yıldızımız var. Delme çift etki bir yıldızımız şey, e, yıldızımız yok bunda. Ama istesem yıldız basabilirim bu arada. Var ama üç etki yapacağım için elimde tutuyorum. Fazlalık olunca yıldız basıyorum bu arada. Saldırımız çift etki bir yıldız. Antikritiğimiz üç ejderha bir yıldız ekstradan. Vurma üç ejderha yıldızımız yok. Koruma üç ejderha turuncu. Atlatma üç ejderha.
Yaşam çift etki. Geçen videomda çıkmış zaten, görmüştürsünüz herhalde. Bilgi gücü ve bilgi enerji kırmızı şu anda. Yakın zamanda bunları pembeye çıkartmaya çalışacağım. Yapabilirsem yapacağım. İnşallah. Bu arada şunu bir tane boss'a çekeyim. Sonra devam edelim videoya. Karanlık ekipmanları e, Kutsal Lord geldiği için oraya pek girmiyorum. Üstlere e, sentezleyecektik tabii, daha yapamadık onları. Çünkü Karanlık Lord'a girmiyoruz artık biliyorsunuz ki. Burada da çekirdekler var. Yani bunları dokuz seviyeye çekmiştik daha o zaman. Girmediğimiz için şu an e, bekliyoruz. Kutsal Lord bu şekilde şu anlık. üç yıldıza çektik bazılarını. Yarısından çoğunu kırmızıya çektik gördüğünüz gibi. Bunları geçen videomda anlatmıştım. İki tanesini kara gölgeye, geriye kalanı parlak şövalyeye çekiyorum ben genelde. Yani parlak lord'a çekiyorum daha doğrusu. Burada da e, toplada bazı itemler var. Yakın zamanda sentez yapacağım. Bunlar, bunların sentezini yaparken video çekmemi isterseniz tabii ki ayrıyetten de video çekerim. Problem yok. Ee, ekstradan burada eklemek istediğim bazı noktalar var. Sentezde tekrardan anlatayım bunu, bazı arkadaşlar sormuş. Ee, mesela şöyle göstereyim size. Şu an şövalye yüzde yüz dedi. Lord'a yüzde elli dedi mesela, atıyorum. Ee, bununla da papaza yüzde otuz üç dedi. Yani hepsini otuz üçe çekti. Burada hepsini aynı yapmaya bakın sentez yaparken. Yani hepsini e, Lord koyun mesela ya da hepsini şövalye koyun. Ee, burada kara gölgeden de ekstradan item sentezleyebiliyorsunuz. Eğer bilmiyorsanız bunları da söylemiş olayım o sırada. Ve ekstradan e, burayla alakalı çok önemli bir tüyo daha vereceğim sizlere. Sunuculara girdikten sonra Kutsal Lord'a bastığınızda e, burada üç tane boss gözüküyor. Ama halbuki her katta dört tane boss var. Nadir Lord diye bir şey var burada. Burası şu kısım. E, şu kısım otuz olduğu zaman Nadir Lord yenilendi diye bir yazı yazıyor burada. Şu an gösteremiyorum. Hiçbir katta yazmıyor. Katlardakiler kesilmiş neredeyse. Burasıyla burası yakın zamanda çıkacak sadece. Yani burada da koruma ruhunu atma şansı var. Ekstradan şu item atma şansı var. Yani koruma ruhu artık etkinliklerden etkinliklere gelir muhtemelen tahminimce. Koruma ruhu yani belki yüz tane kestikten sonra bir tane atar, bilmiyorum. Biz bayağı kestik, daha hiç çıkartan olmadı bizim serverdan. Hani bunu da eklemek istedim sizlere. Onun dışında e, karaktere gelelim. Karakterimin özellikleri şu şekilde. Özellik bonuslarını da göstereyim sizlere.
Süslere gelelim. Süsler bu şekilde şu anda. E, siz durdurursunuz eğer bakmak istediğiniz yer varsa. Ha, bu arada şöyle bir şey daha anlatayım. Burayla alakalı. Buradan genel bakışa tıkladığımızda elbise ayrıştır diye bir seçenek var. Bu nasıl olacak? Ee, onu da az çok öğrendim. Tam anlamıyla bilmesem de size de anlatayım. Yakın zamanda bununla da alakalı video çekeriz. Eğer bunları yüz seviyeye çektiğimizde burada elbise ayrıştır diye bir seçenek çıkacak. E, bunların elbisesini ayrıştırıp ekstradan S G alıyoruz. Ama bunu ne zaman yaparız? Belki beş ay sonra yaparız. Belki bir sene so-, sonra yaparız. Tam olarak bilmiyorum. Neyse. Seviyeleri bu şekilde. Sadece en yüksek seviye şu anda, e, Zafer şarkısı. O da yirmi sekiz. Silahlar bu şekilde. Sadece düş aşkı yok. Onun dışında geriye kalan hepsi var. Düş aşkı da, e, evlilikten gelen bir şey bu arada. Eşyalar bu şekilde. Etrafımızda dönen semboller. Bunlardan biraz eksiğim var tabii ki. Ama bunları da tamamlarız belki ileride. Balonlar bu şekilde. Sadece bir kış selamı yok. O da yakın zamandaki etkinlikte gelecek muhtemelen tahminimce. Bunlar gelmedi bildiğim kadarıyla. Yanlış olmasın. Çerçeve. Aynen bunlar yeni gelmiş muhtemelen ben almadığıma göre. Çünkü her etkinlikte genelde yani yükleme etkinliklerinde yapıyorum bunları. Bu, bu güzelmiş bu arada. Buralarda bu şekilde. Avatarlarımıza gelelim. Avatarlardan e, hayat bana avatar parçalarını birleştirerek çıkmıştı. Bu da e, Runic Avı etkinliğinden gelmişti. Ve o e, Runic Avı'ndan gelen bayağı bir vurmuştu bu ara. Şey, S G vermişti. Kaleye geçelim. Kaleden de bir boss alalım o sırada. Bu arada geçişlerde ve bazı yerlerde benim oyunum kasıyor. Sizlerde kasıyor mu kasmıyor mu bilmiyorum. Bazen böyle aksaklıklar olur. Bunun için de tekrardan kusura bakmayın arkadaşlar. Gelelim kanatlarımıza. Ee, Michael'ım sekiz seviye, Gabriel'im üç seviye, Rafael'im üç seviye, Uriel'im üç seviye, Lucifer'ım üç seviye, Samuel bir seviye, Avril iki seviye, Sanlena bir seviye. Ee, bunlar da biz e, server olarak sırayla yaptığımız için bu şekilde seviyelerimiz. Yakın zamanda bunları da inşallah yükseltiriz çıktıkça tabii ki. Düş sekiz seviye. Aa, atladığımız kanatlar var bu arada.
Bende bir iblis var bu arada bir de. Ve çöl kanatları var. Gördüğünüz gibi. Kutsal düşüm sekiz seviye, yıldırım dört seviye, alev dört seviye, kutsal güneş dört seviye, kar iki seviye, tan iki seviye, yakıcı bir ve rüya bir seviye. Kutsal askerlere gelelim. Kutsal askerlerde e, ittifak savaşındaki gelen teminat silahı var, gözyaşı var. Hortlağı biliyorsunuz ki sizle birlikte açmıştık ve etkinleştirmiştik. Onun dışında başka bir askerim yok, kutsal silahım yok. Konuşlandırmada da ışık dizisi bir seviye, su ejderhası iki ve karlı yıldız bir seviye. Onun dışında derecem otuz bir seviye. Bu da yakın zamanda otuz iki olur inşallah. Ee, ünvanlara gelelim. Ünvanlarda en sevdiğim süper kral zaten. Bunu da e, ekip kapışmasından alıyoruz biliyorsunuz ki. Bunları V I P verdiği için biliyorsunuz. Bu da oyunun en başında bir kodla aldığımız bir ünvan. Işık Şövalyesi. Etkinlik ünvanları da neredeyse e, yarısı var yarısı yok gibi diyelim. Aşk ünvanlarından da iki tanesi kaldı. Onlar da yakın zamanda tamamlanır inşallah. Burası da bitti. Mühürlere gelelim. Mühürlerim şu anlık bu şekilde. Yakın zamanda e, küpeyi veya bileziği de pembe yapacağım. Az bir mühür taşım eksik kaldı. E, kutsal ekipman. Kutsal ekipmanlarda da bizde e, uzaylı ekipmanlarında daha doğrusu sıra sistemi var. İlk başta e, sunucu birincisinden başlıyor, sonra aşağıya doğru iniyor. İlk beşte oluyor bu o arada bu olay. Geriye kalanlar da kendi aralarında yapıyor bunları. Sadece zırh ve silahım kaldı. Bir yıldız. Geriye kalanlar iki yıldız oldu. Ve bilezik ve yüzük hala bir seviye ve pembe onlar. Video çekmiştim zaten bunun için ekstradan. İz madenine gelelim. İz madenindeki itemlerimize bakalım. İz madeni full kırmızı. İki tanesi üç yıldız. Yakın zamanda bir tane daha üç yıldız yapacağız. İnşallah yapabilirsek. Sonrası zaten gelecek. Ee, başka ne anlatabiliriz?
Bu arada ben, benim itemlerim on sekiz üç biliyorsunuz ki. Bilezik ona iki ve yüzük ona iki. Gerdanlık bu şekilde, kolye de bu şekilde on yedi seviye. Oo, en önemli şeylerden bir tanesi. Canavarlara gelelim. Canavarlarda ben şu anlık hasar bonusu kullanıyorum. Hasar, e, daha fazla vurmak için. beş tane canavarım açık. Bu şekilde. iki tanesi en alta indi. Pembe yaptım. Geriye kalanlar da şu şekilde. Onları da göstereyim. Buraya bir tane gövde lazım. Burada da bir kafamız var. Burada full kırmızı sadece. Ekipmanlarda da şöyle. Ben, e, fazla yer kaplamasın diye devamlı sentez yapayım olayına girmeyeyim diye buraya yerleştiriyorum itemleri. Sizin de aklınızda bulunsun. Belki bu kadar fazla kırmızı iteminiz vardır. En azından yer kaplamasın şurada. Buraya gelmişken bunu da sentez yapalım. Ee, kutsal silahlarda Tanrıça Gözyaşı üç seviye, Adaletin Orağı iki seviye, Astre'yi iki seviye, Antik Ejderha Ruhu da üç seviye. Bunların hepsini full pembeledim bu arada. Işıltılı kutsal silahlarda Olympus dört seviye, Sessiz Uyum dört seviye, Yıldırım üç seviye, Van'in iki seviye. Buralarda full pembe. Öfkeli Bela bir yıldız, Yok Edici Kılıç bir yıldız, Şehir Yasası bir yıldız. Kalp sesleri daha açılmadı bende bu arada. Bunların hepsini de yüzde yüz yaptım gördüğünüz gibi. Artık e, birleştirme taşlarını kullanmıyorum. Kalp sesleri açıldığı zaman, açacağımız zaman kullanacağım o birleştirme taşları. Aklınızda şüphe kalmasın. Sonsuz pusula açılmadı daha. Avdan gelmedi. Orijinal tohum da aynı şekilde. Şeytan mabedi de aynı şekilde. Bunlarda da aynı şekilde bizim serverda sıra sistemi var. Sadece Tanrıça kucaklaması açık. Onun da bufflarını basamadık daha. Bu buff taşları da e, kara borsada satılıyor. Onlar için de e, puan biriktirmek lazım biliyorsunuz ki. Şeytan ruhlarına gelelim. Bunlar da bu şekilde. Aa, burada ekstradan size bir bilgi vereyim. Atılım seviyelerini küçük seviyelerdeyken yapmak daha mantıklı. Çünkü maviler e, fazla çıkmıyor bildiğiniz gibi. Hepsini kırmızıya çıkarttım ben atılım seviyelerini. Yakın zamanda da pembeye çıkartacağız inşallah yapabilirsek. Saflarda bu arada. Kavurucularda daha hepsi olmadı.
Bu şekilde. Bunların mavisi hiç gelmiyor. Yani yirmi anahtarda veya on anahtarda bir tane mavi ekipman alabiliyorum ben bu arada. Onlar da bu şekilde. Gördüğünüz gibi morları biriktirmeye başladık işte. Bir tane daha mor olursa sarıya çekeceğiz bir tane ekipmanımızı. Sarıya çektikten sonra zaten kolay. Burada parçalarımız duruyor zaten gördüğünüz gibi. Pembelerde ise sadece yürüyenler açık. Diğerlerinde Allah izin verirse inşallah açarız. Onun dışında başka ne ekleyebiliriz? Size videoda depomuzu gösterelim. Depomuzda o kadar fazla bir şey yok ama bunları yan çarlar için tutuyorum. Belki lazım olur ileride, belki bir yan çar açarız diye. Bunlar e, Kutsal Lord'un ekipmanlarını pembe yapmak için lazım olan parçalar. Yüzük ve e, yüzük ve zinciri. Hatırladığım kadarıyla zincir de herhalde. Aynen zincir. Bunlar da pardon bunlar yüzük ve zincir için. Bunlar da normal itemleri pembeye çekmek için. Kırmızı şeytanları burada bekliyor. Diziler burada bekliyor. Bir tane tam parça dizimiz var bu arada ekip kapışmasının. Bağlı elmas stokları e, ekstradan lazım.